Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yaptığı açıklamada, zam oranları resmi gazetede yayınlandıktan sonra oluşan aylık farkları, yaklaşık bir hafta içerisinde emeklilerimizin hesabına yatmış olacaktır inşallah, ifadelerini kullandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde düzenlenen Işıkhan, emeklilerin ekonomik refahı, sosyal refahı, çalışma yaşamı ile ilgili kültürel miras ve kuşaklar arası aktarım ve bilimsel faaliyetler olmak üzere 4 ana başlık altında gerçekleştirilecek çalışmaları bu sene içerisinde hayata geçireceklerini açıkladı. Emekli aylıklarında farklar resmi gazetede yayınlandıktan bir hafta sonra yatacak. Oranlarından sonra oluşan aylık farkların zam oranları resmi gazetede yayınlandıktan sonra yaklaşık bir hafta içerisinde emeklilerin hesabına yatacağını söyledi. Işıkhan, emeklileri oy deposu olarak görüyorlar. Bakan Işıkhan, emeklilerin geçimlerini sağlamak ve refahlarını yükseltmek amacıyla sürekli çalışma halinde olduklarını belirtti. Işıkhan, muhalefet için ise, emeklileri oy deposu olarak görüyorlar, ifadelerini kullandı.